Nasılsın?
İyiyim.
Bugün ne yapıyoruz?
Dondurma!
Dondurma. Evet. Bak bakalım dondurmanın malzemeleri bunlar. Say bakalım. Şimdi neyimiz vardı ilk başta? Şuradan başlayalım. Bu ne?
Yarım kilo inek sütü.
Aferin.
Yarım kilo keçi sütü.
Çok güzel.
10 gram şeker.
Hayır. 10 gram değil. 200 gram toz şeker.
200 gram taş şeker.
10 gram.
Vanilya.
Aferin. 8 gram.
Sahrep.
Sahlep. Çok güzel. Burada neyimiz var?
Araya.
Oreo. En sevdiğinden.
Bir de karıştır cumburlop.
Oreolu dondurma. Bu kadar. Karıştır, cumburlop, bitti gitti. Bu kadar basit mi ya bu dondurma?
Tuzu dökeriz.
Hadi bakalım. Başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Biraz şeker, biraz kakao, biraz vanilya, biraz süt. Cumbul yap, cumbul yap, cumbul cumbul.
Şimdi kuzum sütümüzün içine şekerimizin yarısını döktük. Değil mi? Geri kalan yarısını bir kabın içine boşaltıyoruz. İçine sahlebimizi koyuyoruz. Koy bakalım.
Hepsi.
Hepsini koyuyorsun, evet. Güzel. Çok güzel. İçine
Oo.
un değil o. Vanilin. Vanilimizi koyduk. Bunu güzelce karıştırıyoruz.
Vanilya. Ver bakalım. Koca bir şey var. <laughs>
Küçük bir kaşık vereyim ben sana. Bu küçük kaşıkla yavaş yavaş karıştır onu. Birbirine yedir iyice.
Çay kaşığı olsa bari.
Hı. Evet, devam ediyoruz. Tenceremizi ocağımıza aldık. Altını kısık ateşte açtık. Birazcık içine ilk eklediğimiz şekeri erimesini bekliyoruz. Hızlı hızlı çırpıyoruz burada.
Biraz önce Ayzen'le karıştırdığımız karışımımız. Bunu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Hızlı hızlı çırpmamız lazım. Çünkü topaklanmaması gerekiyor. Evet, bunu bir taraftan eklerken hızlı hızlı çırpıyoruz. Orta ateşte aşağı yukarı 20 dakika kadar suyunu atmasını sağlayacağız. 20 dakika kadar pişireceğiz. Bu sürede de ara sıra şöyle karıştırırsak dibini tutmamasını sağlarız. Piştikçe koyulacak. Babacığım, hazırladığımız sütümüzü ocakta pişiriyoruz. İçine dondurma malzemelerimizi koyduk. Güzelce pişiriyoruz. Şimdi biz o arada ne yapacağız o pişerken?
Ay ay ay.
Tatam! Senin en sevdiğin değil mi? Senin en sevdiğin değil mi?
Evet.
Evet, şimdi Oreo'muzu açalım. Oreo'muzun bir kısmını ufalayacağız. Tamam mı? İçine koyacağız. Bir kısmını da daha sonra kullanacağız. Aç bakalım. Oo, çok değişik Oreo. İnce Oreo'ymuş. Bir tane almana izin verebilirim. Bir taneyi. Şu kırık olanı iyi istersin. Gerçi hepsi kırılacak da. Tamam. Oreo'larımız hazır. Güzelce çektik, değil mi? Şimdi koy bakalım Oreo'yu onun içine. Evet, çek elini. Oo.
Karıştır bakalım. Gel. Böyle yavaş yavaş karıştır hadi. Oreo'ları karıştır birazcık. Kalk. Karıştırmayacağım mı?
Karıştırdım.
Karıştır böyle Oreo'ları.
Ay çok sıcakmış.
Çok sıcak, ona dokunma. Kaşıkla karıştır böyle. Dondurmamızı 2 saat dondurduk. Şimdi alt üst yapacağız. Tamam mı? Sonra tekrar donduracağız. Evet babacığım. Dondurmamız hazır.
Allah.
Ayzen dayanamadı, tadına baktı. Nasıldı tadı?
Güzel de.
Çok güzeldi değil mi? Şimdi bir top yapalım arkadaşlarımız için. Evet, bir top dondurmamızı yapalım. Evet. Nasıl oldu?
Güzel.
Güzel oldu değil mi? Oreolu dondurmamız. Bak bakalım tadına.
Güzel.
Afiyet olsun. Şimdi gösterelim şöyle.
Bunu da babam elleriyle yaptı.